Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün Doruk Kurt'la beraberiz. Nasılsın Doruk?
İyiyim Baransel, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Doruk, bugünkü konumuz ucuz hisseyi nasıl anlarız, nasıl seçebiliriz? Bununla ilgili bildiğin gibi hani iki tane ana yol var. Bir temel analiz, bir de teknik diye ayrılıyor. Sen e, bildiğim kadarıyla bu işin temel tarafındasın daha çok. Değerleme yapıyorsun temel tarafta.
Hı hı.
Sence temelden mi gitmeli bir yatırımcı yoksa teknikten mi gitmeli yoksa ikisini beraber mi kullanmalı?
Ben temel analiz yapıyorum. Teknikten de faydalanıyorum.
Hı hı.
Ama yani benim fa- yaptığım şeyler böyle daha genel geçer şeylerden uzak kendimce geliştirdiğim bir iki tane şey var.
Hı hı.
Ee, onları kullanıyorum. Onlar da daha az sinyaller üretiyor zaten. O yüzden çok daha işin e, minör kısmı. Genel olarak te- temel olarak şirketleri değerliyorum.
Hı hı.
Onun için de şirketleri işte bu şirket kaç para eder? Şu an kaç fiyatta piyasa değeri?
Hı hı.
Aradaki fark işte benim şeyime yeter mi? E, risk maliyetime, istediğime, fırsat maliyetime falan yeter mi? Alınır mı, satılır mı?
Hı hı.
Ve piyasadaki diğer şirketlerin potansiyeline kadar, bunun potansiyeline kadar, işte endeksi yenebilir mi tarzı sorular soruyorum. İşte bunları sorabilmek için de o şirketin adil olarak bir değerini bilmen gerekiyor. Bunun için de işte ben ne kullanıyorum? İndirgenmiş nakit akışı, Discounted Cash Flow denen bir yöntem var.
Hı hı.
Genel dünyada kabul gören, hani bu işi profesyonel olarak yapıldığında bir şeyleri birilerine anlatabilmek için bu yoldan bahsetmek zorundasın yani.
Hı hı.
Bence en saygı duyulan metottur. Çünkü çok uzun, çok geç yani çok geçmişe dayalı formüller. Yani matematiksel olarak kanıtı vardır. İş sadece e, o matematik formülünün içerisine, o hesap makinesinin içerisine gerçeğe en uygun girdileri sokmakla olur. En uygun tahminleri yapmakla olur. İşte bunlar neler? İşte risksiz faiz oranı tahmini, e, bir şirketin büyümesinin tahmini, ne kadar nakit akışı üretebileceğinin, ürettiği o net karın ne kadarını nakit akışı, serbest nakit akışı olarak üretebileceği. İşte burada ne de, ne demeye çalışıyorum?
Hı hı.
Çoğu şirket yüz mesela yüz milyon T L kar eder bir şirket ama e, bu sattığı malların hiçbirini tahsil edememiştir. Bir tanesini bile, bir lira bile tahsil edememiştir. yüz milyon T L'de ticari borcu oluşur.
Hı hı.
O zaman o vadenin, o dönemin sonunda sen e, kar tablosunda yüz milyon T L gelir görürsün, net kar görürsün. Ama bilançosunda da geçen seneki dönemine göre yüz milyon T L ticari borç artışı görürsün. Yani oradan gelen bakiye e, nakit olarak T L e, şirketin kasasına girmemiş olur. E, şirketin hayatını devam etmesi için sürdürmesi gereken, e, yapması gereken yatırımlar var. Bir de mesela yüz milyon T L'de de yatırım harcaması yapmış olsun diyelim. E, aslında sen bir senede sıfır lira nakit üretmiş oldun. Çünkü sattığın her şey ticari alacakta. E, pardon, e, ilk olarak ticari borç dediysem kusura bakmayın.
Ticari borçta.
E, ticari alacakta yani tahsil edemedin. E, Bir de yüz milyon T L e, yatırım harcaması yaptın. Sen aslında bir şirketin kasasından yüz milyon T L çıkış oldu. E bunu nasıl finanse ettin? Borç alman gerekti, kredi çekmen gerekti vesaire. O yüzden bu konsept, yani serbest nakit akışı konsepti, yani faaliyetlerinden ürettiğin nakitten sonra yatırım harcamanı da düştükten sonra sana kalan e, nakit, bu önemli bir konsept. Biz şirketleri bu temelde değerliyoruz. Yani şirketlerin ne kadar net kar ürettiği, ne kadar esas faaliyet karı ürettiği tabii ki bir gözlem, önemli bir gözlem, o önemli bir e, ipucu. Ama bizim için asıl olan bu ürettiğinden ne kadarı nakite geçti. Bu da aslında şirketin e, rekabet avantajını gösteren bir şeydir sektörde, yaptığı işte. Çünkü rekabet avantajı güçlü olan şirketler neler yapar? Bir malı satar, hemen parasını tahsil eder. Mesela Ereğli e, demir çelik sattığı zaman vadeli çalışmaz, yani direkt e, takır takır parasını tahsil eder.
Hı hı.
Bu o sektörde o Ereğli'nin gücünü gösterir. O zaman neler yapar işte? Çok ciddi tahsilatlar yapar. Çok hızlı. Bir iki gündür yani. Stoklarını çok hızlı döndürdüğü için çok stoğa para bağlamaz. Hep nakit üretir.
Hı hı.
Borçlarını geç ödeyebilir. Çünkü e, o girdi mamulleri aldığı firmalara göre çok büyük bir alıcıdır. Ona vade açmasını isterler. yüz günde iki yüz günde öder. Bu da ne demektir? yüz gün iki yüz gün sonra çıkar parası. Bir de bunları vade farksız bağlar vesaire. Bunların hepsini sana günün sonunda neyi gösterir? Bu rekabet avantajı sayesinde yaratılan değerlerin hepsi daha fazla kasada nakit tutmayı sağlar. O zaman biz üretilen nakiti ve kasadaki nakite bakarak bir şekilde bu şirketin rekabet avantajı var mı yok mu anlayabiliriz. İstisnai durumlar tabii ki olabilir ama bu bir kısa yoldur yani.
Hı hı.
Bir şirketin nakit üretmesi büyük ihtimalle konumunu, sektördeki gücünü, kalitesini gösterir. Bir de bunun üzerine faaliyetlerini minimum tutarda yatırımlarla, e, sürdürme yatırımı diyoruz buna, yenileme yatırımı.
Hı hı.
Minimum tutarda yatırımlarla devam ettirebiliyorsa bu yine şirketin bir e, rekabet gücü olur. Mesela buna negatif bir örnek nedir? Mesela Şişecam çok yatırım yapar ama yatırımının büyük bir kesimi, büyük bir kesimi olmasa bile önemli bir miktarı e, yenileme yatırımlarıdır. İşte o ocakların yenilenmesi vesaire falan.
Hı hı.
Mesela bunu çok istemeyiz. Ha, Şişecam'ın da tabii ki o, o piyasada tekel vari bir konumda olduğu için farklı avantajları var ama yeri geldi diye söyledim. E, bu yatırım tarafında da böyle bir avantaj isteriz. Bunların hepsi, bu avantajların hepsi biriktiği zaman günün sonunda serbest nakit akışını arttırır. Ve bu avantajlar dolayısıyla işte marjlar yüksektir vesaire. Hepsi birbirine bağlıdır zaten bu işlerin. Bu da serbest nakit akışını yükseltir. Sonra bu serbest nakit akışını da biz bir sene sonra oluşacak serbest nakit akışını bu indirgenmiş nakit akımlarında e, bir faiz belirleyerek risk maliyeti ona böleriz. Bir artı o risk faaliyet faizine böleriz bir yıllık e, bir değeri bulmak için.
Hı hı.
E, onu bugünkü değerine getiririz. Bunu böyle e, önümüzdeki on on beş sene için yaparız. Buna öngörü yaparız yani. E, bir belli başlı girdiler koyarak. Sonra kalan kısmını da terminal büyüme diye adlandırılan bir limitte böyle e, kendini iyice sıfıra doğru götüren bir formül var. Bunu kullanırız. Bu da işte on beş seneden sonraki artık değeri gösterir. Onu da sonra tekrar on beş sene indirgeyerek bugüne getiririz. Hepsini toplarız. Bir de üzerine şirketin net nakiti varsa nakitini ekleriz. Borçları varsa borçlarını düşeriz vesaire. En son şeyini buluruz. Piyasa e, olması gereken piyasa değerini buluruz.
Yani D C F'te şey mi yapıyoruz?
Sonra
Şirketin işte on yıl ya da beş yıl, on beş yıldaki iler, ileriki zamanlarda üreteceği nakitin şimdiki değerini mi buluyoruz, indirgiyoruz? Bugünü günümüze indirgiyoruz.
aynen a,
Bunu yaparken de faiz oranlarını kullanıyoruz. Yani risksiz faiz oranlarını tahmin ediyoruz.
evet.
Peki şurada şöyle bir eleştiri gelebilir belki.
Aynen.
Yani mesela bizim ülkemizde şu an beş yılı tahmin etmek biraz zor olduğu için hani faiz oranlarını tahmin etmek, işte doları, T L'yi kuru tahmin etmek.
Hı hı. Zor. Hı hı.
Yani D C F mesela bizim ülkemizde de ya da bizim gibi benzeri ülkelerde de yapılması zor bir analiz yöntemi mi? Yani çalışmayabilir mi bizim ülkemizde yoksa her yerde çalışır mı diyorsun yani?
Zor. Zor. D C F bir kere şu, bence şöyle düşünmek lazım.
Hı hı.
D C F'in çalışmama ihtimali yok. <laughs> Tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Ee, <laughs> ince çizgi falan. Ee, çünkü şu kırmızı çizgi.
Kırmızı çizgisi değil.
Çünkü şöyle kanıtı ispatlanmış bir formül. Tutarlı yani.
Hı hı.
Bunun, bunun sorgulanabilecek bir yanı yok. Ama şu var. Şuna ihtiyaç duyan bir formül bu. Belli başlı girdiler. İşin de sanat sanat tarafı bu.
Ha, evet.
Sen oralara ne kadar yakın satabiliyorsun? Ve bazen de şu vardır. Şimdi D C F'i kullanan insanlar bazen şu yanılgıya düşerler. Olaylara çok yakın olsan yeterlidir. Yani tamamen bilmene gerek yok. İşte faiz oranını, büyümeyi, nereye doğru gideceğini, ileride o büyümenin nereye doğru gideceğini, faizin nereye doğru gideceğini, marjların nereye doğru gideceğini kestirip hissedip oraya doğru kendini kaydırabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
O birazcık işte onu kalibre edersin o modeli. O modeli kalibre etmek bile e, şey yapar. İyi oranda seni modelini verimli hale getirir. Önemli olan şu anki girdilerle, şu anda bulabileceğin bilgilerle, tabii bu şey bir entelektüel bir çaba yani kolay bir şey değil de şu anda toplay piyasadan toplayabileceğin bilgilerle en iyi e, modeli oluşturmak ve biraz da öngörü yapmak işte burada yaptıkça gelişen bir şey.
Hı hı.
Tabii ki yanılabilirsin. E, çok yanlış yapmaman gerekiyor yani aslında.
Hı
İyi, iyi yapıyorsan çok böyle büyük bir sapma oluşmaması gerekiyor. Ama işte bir şeyi, şirketi yanlış tanırsan veya çok makro bir şeyi yanlış tahmin edersen o zaman değiştirirsin. Ha şöyle oluyor mesela, şoklar yiyorsun gün içerisinde.
hı.
Bu model de şöyle bir şey değil. Bugün yaptığım modeli bir yıl sonra işte on lira olması gerekiyor. Şu an beş lira yüzde yüz Upside var. Artık bekleyeceğiz gibi bir şey değil. Her gün şartlar değişiyor. Her gün tahvil faizleri değişiyor.
Hı hı.
Şirketin beklentileri değişiyor vesaire. Ve sen her gün, her gün olmasa bile hep bu modele geri dönüp bu modeli revize ediyorsun. Yani zaten bu yüzden çok iyi. Eldeki bilgileri kullanıp revize edip bu bilgilerin fiyatı nasıl oynatacağını bize veren başka bir model yok. Çarpanlar vesaire kullanılsa bile bu çarpanların nasıl tepki vereceğini kestiremezsin. Çok zor yani. Ama bu model e, direkt olarak bu girdilerden bir sonuç çıkartmaya uygun bir fonksiyon olarak dizayn edildiği için e, sana sürekli değişen girdiler ortamında hep bir fiyat verir ve o güvenilir bir fiyattır yani. O yüzden bu seni rahat uyutur. Yani bunu kullanarak çok eminsen tüm paranla bir şirket bile alabilirsin. Yani çok riskli bir şey olur da, iddialı bir şey olur da alabilirsin yani.
Hı hı.
Sonra dersin ki ben planımı yaptım. Bir sürü bir sürü senaryo yaptım. Her senaryoda çok iyi. Bir tane çok kötü bir senaryo var. O da olursa geçmiş olsun dersin mesela yani. Sana bir sürü rahatlık verir yani. Bir sürü senaryo altında çalışma şeyi verir.
Hı hı.
Bunun dışında çarpan değerlemesi de var tabii ki.
Hı hı. Ee, ona geçmeden şey diyeyim, hani senin görüşün, çoğu profesyonelin görüşü de senin gibi.
Hı hı.
Hani değerleme yapılacaksa bu indirgenmiş nakit akımlarıyla yapılıyor değil mi? Yani D C F ile yapılıyor. Değerlemenin ana aracı D C F'tir yani.
Bence öyle, evet öyle olması gerekir. Çünkü e, işte bir tane Morgan Stanley'de mi ne öyle bir makale vardı. Geçmiş yayında da galiba söylemiştim. Everything is a D C F diye.
Hı hı.
Her şey indirgenmiş nakit akışıdır diyordu. Onu bulabilirlerse okusunlar. Ben de belki Twitter'da paylaşırım tekrardan. O ya, orada bayağı iyi anlatıyor. Rakibi yok ve bunu işte şey olarak kullanabiliyorsun. Yani sürekli olarak kali- revize edebiliyorsun vesaire.
Revize de edebiliyorsun.
Diğerlerinde bu imkanın pek olmuyor ve daha emin olamıyorsun. Yani bir şirketin beş çarpan mı etmesi lazım, altı çarpan mı etmesi lazım? Bunları tam olarak kestiremiyorsun. Bunların bir formülü yok. O yüzden bence dediğin gibi D C F bence en şeydir yani.
Peki,
En önde gelenidir yöntemlerden.
peki diğerlerini hiç kullanıyor musun? Mesela çarpan analizi, rasyo analizi.
Onları da kullanıyorum. Onlar tabii şöyle kolaylıkları var. Onların da şöyle avantajları var. Daha e, şeyi kolay, anlaması kolay, uygulaması kolay.
Hı hı.
Bir yıllık bir tahmin yapıyorsun. Sonra diyorsun ki işte bu çarpan da korursa bir yıl sonra karı bu kadar büyüyecek. Fiyatı da bu olmalı. E, Daha uygulanabilir, kolay. Ama işte anlaşılabileceği gibi sadece bir yıllık bir tahmin yapıyorsun. Yani şirketler çok uzun ömürlü şeyler.
Hı hı.
Bir yıllık bir tahmin yapıyorsun. O, o tahmini çoğu zaman net kardan, öz sermayeden veya faaliyet karından yapıyorsun. Ama yayının başında dediğim gibi aslında değeri yaratan nakit akışlarıdır.
Hı hı.
Oradan da sana gelecek olan temet, potansiyel temettü varsayımıdır. Yani yatırımcının tüm parayı temettü olarak alma beklentisi yoktur.
Hı hı.
Ama şunu da bilmek ister. Şirket tasfiye olursa ben bu parayı Borçtaki bakiye zaten bana kalacak. Mal varlıkları da satarım vesaire.
Hı hı.
E, bunu bilmek ister yani. E, o yüzden nakiti, tüm dağıtılabilir nakiti, üretilmiş nakiti temettü olarak dağıtmasa bile dağıtabilme kapasitesi, kabiliyeti bile çok önemlidir. O yüzden sen net nakit, e, net karı, esas faaliyet karını veya öz sermayeye göre yaptığın çarpanlarla sadece ona yaklaşıyorsun. Ama dediğim gibi çok ekstrem örneklerde mesela Aselsan örneğinden gidelim. Aselsan güzel kar eder, net kar açıklar. Faaliyet karı da iyidir. Ama şey, e, nakit üretemez.
Hı hı.
E, çünkü niye? Tahsilat yapamaz.
Vadesi.
Aynen. E, tahsilat yapamadığı için hep devlete, hep sene sonları tahsilat yapar. E, nakit üretiminde zorlu, zordur yani. Zor bir durum, durumdadır. E, şimdi bunu çarpanla değerlersen farklı bir sonuç verir. Çünkü net kâra bakacaksın. Net kârı çok büyük olacak.
Hı hı.
Esas e, şey indirgenmiş nakit akışıyla değerlersen free cash flow'la serbest nakit akışı olmadığı için farklı bir sonuç verecek. Şimdi hangisi doğru noktasında uzun vadede indirgenmiş nakit akımları daha da haklı çıkar. Yani bu geçmişte de böyle oldu.
Hı hı.
Bundan sonra da böyle olacak. Ama tabii ki kısa vadede hiçbir şey e, iyi tam bilemeyiz yani. O yüzden böyle orta vadeli, kısa vadeli stratejilerde tabii ki çarpanlar çok kullanışlı oluyor. E, bir de bir D C F yapmak zordur yani. Bir şirketi tanımak bir dört beş gününü alır insanın ama yani bir haftasını e, alır. Ki yani ben e, benim bir haftamı falan alıyor. E, yani ben çok iyi olduğum için demiyorum da bir süredir bir süredir bir süredir takip ettiğim şirketler var falan.
Ama profesyonelsin sen başına. Hı hı.
E, yani uzun bir süreç. E, şimdi kolay değil yapması.
Hı hı.
O, o yüzden biraz zaman e, verilmesi gereken bir şey. Diğerleri zaman kazandırıcı şeyler. Bir de bir sepetin içerisindeki hani fırsatları da daha rahat buluyorsun.
Hı hı.
Çünkü hepsi her şey için D C F yapamazsın. Ama hepsinin için
Ön eleme gibi kullanabiliriz belki hani filtreleme yapmak için.
evet. Evet, aynen önele, öneleme gibi kullanabiliriz.
E, Peki bir de şey değil mi, sektörden sektöre de farklı, şirketten şirkete de. Mesela bir e, holding ya da G Y O değerleyeceğin zaman da mesela orada da net aktif değere daha mı çok bakmak gerekiyor?
Şöyle, evet, net aktif değere bakmak gerekiyor. Şimdi burada parçaların toplamı gibi bir şey aslında net aktif değer.
Hı hı. Hı hı.
Net aktif değerde ne yapıyorsun? İşte varlıklarını topluyorsun. O varlık farklı farklı iş kolları oluyor.
Bakıyorsun. Hı hı.
Ee, şimdi mesela bir holding üzerinden gidelim net aktif değerine. Holdingin altı yedi tane şirketi kolu oluyor. Bu altı yedi şirket kolunun ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekir.
Hı hı.
E, çünkü hepsini aynı anda değerleyemezsin mesela. yüz liralık cironun elli lirası, elli lirası bankacılıktan, otuz lirası işte ne bileyim çimentodan bir yerden geliyorsa sen şimdi bu Aynen.
Sabancı Holding.
<laughs> Sen bunu bunu yüz lirayı büyütemezsin.
<laughs>
Bu ciroyu yüz lira üzerinden büyütemezsin.
Evet.
Hepsini parçalarına bölüp oradan bir varsayımla bankacılığın beklentileri, e, çimentonun ekonomiyle olan beklentisi ayrı.
Hı hı.
Böyle böyle hepsi, her birinin değerini bulursun o şirketlerin. O şirketlerin her birinin değerini bulduktan sonra Sabancı Holding'in payıyla çarparsın. E, Sabancı Holding'e düşen şeyini bulursun, payını. Sonra Sabancı Holding'in solo net nakitine bak.
Aynen. Şu anki değeri.
Aynen. Sonra Sabancı Holding'in solo net nakitine bakarsın. Şu anki net net e, aktif değerini bulursun. Ha, bunu bir, bir yıl vadede yaparsan, her şeyi bir yıl vadede sonra ne kaç para olması gerekir diye bakarsan, bir yıl vadeli net aktif değerini bulursun.
Hı hı.
Bunların piyasa değerinden hareketle, yani şirketleri değerlemeyip de sadece piyasa değerlerine bakıp piyasa değerinin yüzde kaçı sahol olarak bakarsan piyasa değeri yaklaşımını net aktif değeri bulursun.
Hı hı.
İ- İlla piyasa değeri yaklaşımını yapmana gerek yok. Yani piyasa değerini yanlış kabul edip veya doğru kabul etmeyip her, her birini sen parça parça indirgenmiş nakit akımıyla bunun kaç para olması lazım diye bakarak da yapabilirsin.
Hı hı.
Ama geneldeki net aktif değer yaklaşımı halka açıklığı büyük olan, yani komponentleri içerisinde halka çoğu açık olan mesela Koç Holding'de şöyledir.
Hı hı.
Piyasa değerinin hepsini piyasa değeri çarpı Koç Holding'in payı kaç para eder? Koç Holding'in şu anki piyasa değerine kadar arasında fark var mı gibi bir yaklaşım var.
Hı hı.
Şuna gelmek istiyorum. Yani sen net aktif değer yaklaşımı dediğin zaman aslında D C F çatısı altından çıkmamış oluyorsun.
Hı hı.
Yani net aktif değer yaklaşımını da aslında D C F ile yapıyorsun. Çünkü parçaları topluyorsun. O parçaların e, her birinin farklı bir değeri oluyor. Holding çatısı altında da hepsinin net aktif değeri oluyor ve holdingin değeri de oradan geliyor. Bunu yapabilmek için de yine işletme sermayesi tahminlerine, nakit akışı tahminlerine gerek var. G Y O'larda yine benzer, yine net aktif değerle bakılır. Orada da bazen atıl olan, hiç projelendirilmemiş arsalar, binalar oluyor.
Hı hı.
Bunların gelir projeksiyonunu yapmak oldukça zor. Bu nasıl yapılabilir? Mesela dersin ki şu, mesela bir bina düşünelim, tamam mı?
Hı hı.
Bu binanın satış zamanı tahmin etmen lazım. Satış zamanında oluşacak metrekare fiyatını tahmin etmen lazım. Ve e, o, o satış anında kaç paraya satılacağını tahmin etmen lazım. Ondan sonra yine D C F için senin zaten belirlediğin varsay, ekonomi, ekonomik varsayımların altında faiz varsayımı var. Mesela üç sene sonra şu metrekare fiyatından satılacak dersin. O, o üç sene sonra satılacağını varsayarsın. Sonra o faiz varsayımlarında üç sene bunu gençleş, bugüne getirirsin. Bugünkü değerine bulursun. Böyle sokabilirsin ama bu çok zordur. Tamam mı? Çünkü bu yani çok zor tahminler ve parça parça tüm binalar, tüm arsalar için bunu yapmak çok zordur.
Hı hı.
Sektör şöyle yaklaşıyor.
bugünkü değerine bir iskonto koyuyor. Tamam mı?
Hı hı.
Bugün satılsa ne kadar iskontolu satılır? Ama o değerleme raporlarında, yani o gelen arsa konut değerleme raporlarında zaten belli bir iskonto raporun kendisinde var. Bir iskonto da sen koyuyorsun.
Katılıyorum.
Tam koyabilirsin, makul, ama bugünkü değerinden koyuyorsun. Bunun bir sene sonra ulaşacağı değerin bugüne getirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü geri kalan her şeyde biz bir senelik vade perspektifiyle bakıyoruz, değil mi? Bir sene sonra bu kadar olacak vesaire.
Hı hı.
Sen eğer bu sektöre bugünkü değeriyle bakarsan aslında bir şekilde onları geride bırakıyorsun. Yüzdesel olarak, algısal olarak geride bırakıyorsun. Her şeye bir senelik vade bakıyorsan e, buna da bir senelik vade bakacaksın ki en iyi fırsatı görebilesin. Yani bir sürü şey içerisinde. O yüzden bence eğer D C F yapılamayacaksa, ki makul, yapılmasına gerek yok arsa binalarda vesaire, bir sene sonraki bir değer tahmin edilir.
Hı.
Bu enflasyonun altında olabilir, üstünde olabilir. Hani burası e, model şey, aynen faizler yüksekse, reel faiz veriliyorsa enflasyon altında olur mesela.
Beklentiye kalmış.
Reel faiz verilmiyorsa enflasyon üstünde olur.
Hı hı.
Makuldür yani bence. Sonra onu büyütürsün, sonra onu iskontolarsın belli bir oranda. Bu G Y O'larda gelir üretmeyen, nakit akışı üretmeyen varlıkların değerleme modelidir. Bir de gelir üreten, nakit akışı üreten varlıklar var. İşte ofisler var, A V M'ler var, kira toplayanlar.
Hı hı.
Bunların da zaten değerleme raporlarına bakarsanız orada gelir yaklaşımı kullanılır. Diğerlerinde piyasa yaklaşımı kullanılır. Hani çevresindekiler ne kadar vesaire.
Hı hı.
Oranın rantı nedir? Oranın metrekare fiyatı nedir gibi. Bunlarda da gelir yaklaşımı kullanılır. Gelir yaklaşımı da tam olarak e, bu videonun başında anlattığım e, nakit akışlarının bugüne indirgenmesidir aslında. E, orada da işte bu, bu, bu A V M ne kadar kira topluyor, ne kadar faaliyet gideri var, ne kadar yatırım harcaması var.
Hı hı.
Bunları düştükten sonra bana bu kadar e, cebime para kalıyor. Net, e, net, net nakit artışı yaratıyor bu.
Hı hı.
Bunların bugünkü değerini, bir faize bugünkü değerini bulursun. Bu da işte indirgenmiş nakit akımıdır. E, şimdi peki şeyi nasıl yapacağız? İçinde hem A V M olan, hem ofis olan, hem böyle atıl arsası olan, binası olan, yine parçaların toplamından net aktif değer yaklaşımı yapılır. Gelir üretenler, nakit akışı üretenleri gelir yaklaşım modeliyle, yani indirgenmiş nakit akışıyla değerlersin. Ve bunu zaten iskontolladığın için, gelecekteki varlıkları bugüne getirdiğin için <clears throat> buna ekstra bir iskonto yapmana gerek yoktur bence.
Hı hı.
Ama böyle tekrardan iskontolanıyor bu.
Son yap, değil mi?
Ee,
Çıkan iki raporda bunu Twitter'da da yazmıştı sanki onunla ilgili bir şey.
evet. Aynen.
Hı hı.
Var. Orada bir, bir tweet atmıştım. Bence bu yanlış. Zaten indirgenmiş nakit akımında tüm gelirleri bugüne indirgiyorsun.
Hı.
Sonra üzerine bir kere daha iskontoluyorsun.
Bir de üstüne.
Bu bence yanlış. Sonra arsa ve binalar iskontoyu hak eder. Ne zaman satılacağını, kaç metrekareden satılacağını bilmiyorsun. Bir, bir yıl sonraki varlıklarını tahmin edersin, bunları bugüne iskontolarsın bir oranla ve bunları toplarsın. Bunları topladıktan sonra sana parçaların toplamı o G Y O'nun sahip olduğu portföy değerini verir.
Hı hı.
Bu portföy değerini sen tekrardan ufak bir iskonto oranıyla hepsini aynı anda likit edemeyeceğin için vesaire tekrardan ufak iskontollayabilirsin.
Hı hı.
yüzde on falan bir şey. Ya bu benim kendi bakış açım. Üzerine şirketin solo şeyini eklersin. Net nakitini eklersin veya net borcunu. Bunu o portföyün içine koyup iskontolamazsın çünkü net nakit iskonto gerektirmez. Yani ben sana bugün hani yüz lira vermek istesem sen bunu yüz lira olarak kabul edersin. doksan lira olarak kabul etmezsin yani.
Hı hı.
O yüzden e, <laughs> mantıksız yani net nakitin e, iskontolanması finansal şeylere, kurallara, teoriye ters yani.
Katılıyorum.
Bildiğimiz her şeye ters yani aslında. Hayatımıza ters. <laughs> Tamam mı? Bence yanlış. Ee, sonra bu bunları topladıktan sonra da yine bu sana parçaların toplamı bir in, e, şey verir, net aktif değer yaklaşımı verir.
Hı hı.
Bunun da yine içerisinde indirgenmiş nakit akımı vardır. Yani bu bir çatı, indirgenmiş nakit akımı çatısı var.
Hı hı.
Bu çatı net aktif değeri de direkt solo gelir yaklaşımlı bir indirgenmiş nakit akımı modeline de çarpan modeline de bilgi veriyor. Çarpan modeli de aslında e, indirgenmiş nakit akımının bir uzantısıdır.
Yani
Onu da şöyle anlatabilirim kısaca. Bir şirketin altı F K mı yedi F K mı edeceğinin aslında bir formülü var.
hı hı.
O formül de D C F'ten çıkıyor. Yani burada e, D C F üzerinden ürettiği nakit akımlarıyla vesaire bu şirketin kaç çarpanı hak ettiği yaklaşık olarak bulunabiliyor.
Yani değerleme eşittir D C F yani.
Bu
Her şey orada ondan çıkıyor atası.
evet. Aynen öyle. Ha tabii ki çarpan yaklaşımında şunu da benimseyebilirsin. Bu şirketin geçmiş çarpanı bu kadardı veya peer'larının çarpanı bu kadardı.
Hı hı.
<coughs> O yüzden piyasa yaklaşımlı bir adil çarpan yaklaşımı da benimseyebilirsin.
Hı hı.
Ama değerleme yaklaşımlı bir adil çarpan da benimseyebilirsin. O da senin e, D C F'inden gelen verilerle olur. Bu daha sağlıklı olur. Diğeri daha kolay olur. Bu niye daha sağlıklı olur? Çünkü şirket bir iki yıl içerisinde kendini değiştirebilir, dönüştürebilir, daha çok nakit üretmeye başlayabilir, daha verimli hale gelebilir.
Hı hı.
O zaman sen geçmiş e, çarpanlara baktığın zaman diğer entelektüel daha şey, daha zaman harcayarak bu işi yapan yatırımcıların gerisinde kalırsın. Onlar senden fırsatı daha erken göreceği için sen geçmiş çarpanlara bakarken pahalı olduğunu düşündüğün yerden satarsın.
Hı hı.
Onlar hala alıyordur mesela. Orada patlarsın mesela. Ee, ama o da sana hız kazandırır tabii. Daha esnek olursun.
Tabii.
Doğru yanlış diye demiyorum ben. Hani savunuyorum, çok savunuyorum doğru bildiğimi ama e, herkes nasıl rahat ediyorsa öyle yapsın.
Hı
Zorlukları da vardır çünkü D C F yaparken yanlış yaparsın. Çok güvenirsin modeline ama yanlış yapıyorsundur yani. Ama model çok sağlam olduğu için, yani o herkesin dilinde olan bir şey olduğu için ha, bu D C F'de bu kadar çıkıyor, bu buraya gidecek dersin.
hı. Hı.
Ama sen o girdileri yanlış girmişsindir. İki yıl, üç yıl beklersin, yap, gir, gitmez. Ben geçmişte böyle bir hata yapmıştım. Da İlk yayınlarımdan birinde söylemiştim bunu. Migros'ta ben çok uzun bir süre beklemiştim. Yani çok biraz erken fark edip yeteri kadar iskonto alamadığım için, düşük bir iskonto oranı kullandığım için orada bir fırsat maliyetim olmuştu yani mesela.
Hı hı.
Böyle riskleri de var. Savunmak için demiyorum. Öyle yani.
Yani sonuç olarak benim anladığım değerleme yapmak bir savaşa çıkıyor gibi düşünürsek D C F tank gibi tankımız olacak bir tane. <laughs> Tamam, güçlü bir silahımız olacak.
Aynen.
Ama diğer araçlar da hani, e, daha nasıl diyeyim, bir çakıya da ihtiyacımız olur tamam, diğer araçlar da yani duruma göre pratik ve hızlı bir şekilde karar almak için, aksiyon almak için diğer araçları da kullanmak lazım.
Aynen. Aynen. Hı hı.
E, ne kadar mühimmatımız olursa o kadar avantajlı konumda olacağız yani. O yüzden hepsini bilip duruma göre kullanmak en mantıklısı.
Evet. Kesin katılıyorum. Bence şöyle özetlenebilir. Bu D C F senin nereye doğru gittiğini gösteriyor. Ne, fiyatın nereye gideceğini gösteriyor.
Hı hı.
Buna yakın yakın bir tahmin yapıyorsun. Olabilen en yakın tahminle. Bunu e, çarpanlarla vesaire diğer piyasanın nasıl gördüğünü kontrol etmek için çarpanlar kullanabilir. Çünkü piyasa katılımcılarının çoğu tabii ki ilk olarak orayı tercih ediyor.
Zaten.
Oradan kendi değerlemeni destekleyebilirsin, görünümünü. İkinci olarak piyasanın bir volatilitesi var. Yani piyasanın bir belirsizliği var. Fiyat olması gereken yere böyle belli bir hizada gitmiyor.
Hı hı.
Bir belirsizlik var. Bu belirsizlikle de baş etmek için teknik analiz kullanabilirsin. Burada sana işte pozisyon alman için uygun fırsatlar oluştuğu zaman e, sana şey yapabilir. Alım sinyali verebilir, satım sinyali verebilir vesaire. Yani mesela şu olabilir. Ya şu geçmişte olmuştur yani. Ben, benim de başıma geldi. on lira olması gereken kağıt dokuz elliden döner yani. <laughs> Mesela on lira olmaz. Hep o on lirayı bekleyemezsin.
Hı hı.
O on lirayı yani D C F'de senin bulduğun fiyatı beklemediğin her an aslında teknik analiz yapıyorsundur.
Hı hı.
Ee, daha büyük bir fırsata geçiyorsundur vesaire. Relatif bir şeyler yapıyorsundur. Ya böyle düşünülebilir. Her şey bir arada kullanılabilir ama gereken önem verilmeli bence. Başarılı bir yatırımcı olmak için, büyük paralarla yatırım yapabilmek için, daha böyle gelecekte daha ölçekli bir noktaya ulaşabilmek için bence bunun önem sıralaması D C F, piyasa yaklaşımlı bir artık çarpan dersin neyse, piyasa yaklaşımlı diğer insanlar ne düşünüyor?
Hı hı.
Çünkü on, diğer insanların ne düşündüğü çok önemlidir. O, o ve e, teknik analiz. Bence böyle yani.
Böyle. O zaman Doruk, kapatmadan şeyin de sözünü alalım senden. Yani senin için en önemlisi D C F ya. Bir yayında böyle bize ufak bir e, örneklerle D C F'i anlatabilir misin?
Hı hı.
Nasıl yapılacağını falan. Bunu da sözünü almış olalım.
Olur. Elimden geldiğince denerim. Hatta şöyle yapalım. Damodaran Hoca'nın şeyi var. E, Bir Excel template'i var.
Değerleme için küçük. Ha,
Bir template'i var. Ben oradan hani kendi e, modelimi paylaşmayayım. Oradan e, çünkü her şirket için farklı model oluyor.
tamam.
Yani öyle benim bir düzenli bir template'im olmadığı için.
Hı hı. Hı.
O template üzerinden zaten genel nosyonların hepsi orada var. Onların her birini konuşabiliriz. Ee, ve onların değişikliğinin ne kadar fiyatı değiştirdiğini, E, mesela bir ciro büyümesinin ne kadar etki ettiğini, bir e, risksiz faiz oranı değişiminin ne kadar etki ettiğini, bunları falan orada şey yapabiliriz, bakabiliriz birlikte.
Tamam o zaman. Hı hı. O zaman en kısa zamanda tekrar e, görüşmek üzere diyelim seninle.
Tamamdır.
Eminim ki bunu izleyenler de sabırsızlıkla bekleyecekler o bölümü.
Görüşürüz. İnşallah e, beğenirler.
Hı hı.
E, şey bir konu yani aklıma sürekli bir şeyler geldiği için eğer dağılıyorsam da izleyiciler kusura bakmasın.
Hı hı.
Ama inanıyorum ki e, şey olur, faydalı oluyordur.
Yok yok. Çok. Bence şu an anlattıklarını teoriyi anlattım. Bir de pratikte göstermiş olursun biraz. Tam anlamıyla şey olur.
Eyvallah.
Kafasına oturur izleyen herkesin de diye düşünüyorum. O zaman görüşmek üzere Doruk diğer bölümde.
Görüşürüz.